I think you can do much better than me. After all the lies that I made you believe. I think you can do much better than me. After all the lies that I made you believe.
Ben her zaman kendimdim, en azından bu var. Oynamaya hakkın yok hayatımla kumar. Beni sert bilirler ama bir de şu var. Beni hayata bağlayan bir sen bir de kumar. Hep bahsettiğim yaşantımdan yine bahsedeyim. Tomarla param oldu.
Züğürt'te gezdim. Benim piyanom satırlarım. Hatırlayın,
Sadece bunu söylüyorum.
hatırlayın.
Bu iş gerçekten ciddi ama buna dayanabilirim.
Yani hislerim Hayat kavislidir. Benim gibi düşünenler
Şimdi hapistedir.
Gitmem gerekirse
Toplarım valizleri. Artık 13 yaşında değilim. Şimdi her şey farklı, bana baktın.
Halim darmadağındır.
Asıl nokta şu ki kalmadı sabrım.
Kınım çünkü onlar
Bunlar gibi olmadığımdandır.
I think you can do much better than me. After all the lies that I made you believe. I think you can do much better than me. After all the lies that I made you believe.